Şimdi size yapımı aşırı basit ve bence dünyanın en güzel mezesini yapacağım. Fazla iddialı. Süzme yoğurt. 5 dolu yemek kaşığı yoğurt koydum. Şimdi içine sadece tuz ekleyip onunla karıştıracağım. Sarımsak bile yok. Dolu dolu tuz. Yoğurdumu yayıyorum. Şimdi ortasına bir havuz oluşturuyorum. Bu mezenin tek zorluğu şu tarhun otunu bulmak. Aktarlara gidip tarhun otu istiyorum diyeceksiniz. Çünkü bundan başka bir şeyle bence olmuyor. İşte tarhun otu tam olarak böyle bir şey. Tarhun otumu güzelce serpiyorum. Kimyon. Bol sumak. Vurucu nokta taze kavrulmuş sıcacık susam. Havuzumuzu bu susamla dolduruyoruz. Havuzu dolduracak, hatta taşıracak kadar zeytinyağı. Arkadaşlarımıza gidiyoruz. O yüzden şu an tadına bakamıyorum ama bir pide banmak inanılmaz güzel olacaktır.